Bu gece çok doluyum. Çok bensizim bu gece. Benzi solgun yıldızların. Ay kayıp. Sen, sen dünlerden kayıp. Üşüyorum. Tir tir titriyor her yanı sensizliğin. Duvarlar rutubet kokuyor. Nem kokuyor gözlerim. Başımda dönüyor aksine dünyanın. İnceden inceye dinliyorum o şarkıyı. Sindire sindire karanlığın teline. Şimdi uzaklardasın. Kavuşmak hayal oldu. Nasıl vuruyor yüreğimin en ince teline. Bu gece çok doluyum. Uzaktayım yani kendime. Bilmediğim senlerdeyim. Yolumu kaybetmişim. Burnumun dikine gitmekteyim. Gönlümün sesine. O kadar yorulmuş ki gece mışıl mışıl uyumakta. Sokaklar ürkmüş hüznümden çıtını çıkarmıyor. Bu gece, bu gece çok doluyum. İki avucumun arasına almışım başımı. Masamın üstü ben. Kibrit kutusu, sigara külü, izmarit. Kim bakar ardına? Yemek de yemedim hiç. Hayatımdan fondip dolu dolu sensizlik. Kaç ayaklılar voltalıyor bilmem. Bir köşesinden bir köşesine beynimin. Bu gece, bu gece çok doluyum. Vurgunluyum anlayacağın. En derininde vurdu sensizlik. Nefesim yetmedi, pert oldu yüreğim. Duvarlar seni koruyor ayazdan, seni gizliyor aynalar. Sensizlik, sen, sen kokmakta sensizlik. Kim ne yapsın beni? Bu gece, bu gece çok doluyum. Taşıyamıyorum kendimi. Dermanım tükenmekte. Eriyor yüreğim. Gözlerim kapanıyor. Gözlerim kapanıyor. Usul usul.